Kız arkadaşımın babası yemekte ayaklarını bacağıma sürtüyor abla. Niye böyle yapıyor sence? Yani bunu benim bilmem mümkün değil ama sen bir sor hani baba bak yapma gıdıklanıyorum, huylanıyorum. Babacığım niye böyle yapıyorsun diye bir sor bakalım ne diyecek merak. Sevgiliye ömrüm diye hitap edilmesi için ortalama ne kadarlık bir birliktelik gerekir? Yani bir samimiyetin oluşması lazım. Bunun için de yaklaşık bir yarım saat 45 dakika yeterlidir diye düşünüyorum. Abla klaba gittiğimde kızların dikkatini nasıl çekebilirim? Şöyle çekeceksin kardeşim. Şişe açtıracaksın. Konfeti patlatacaksın. İşte şu patlayan meşalelerden falan. Viskiyi eline döküp elini yıkayacaksın. O zaman tüm kızlar senden etkilenecektir. Abla sevgilim ben de güzel kızlara yazmadan duramama hastalığı var dedi. Ne yapmam gerek? Allah şifa versin kardeşim. Bu hastalık yaygın bir hastalık. Yanında olacaksın sevgilinin, ona destek olacaksın. Diyeceksin ki ben her koşulda senin yanındayım bir tanem. Ömrüm diyecek. Abla aynı anda 3-4 kişiden hoşlanıyorum, konuşuyorum. Bu normal mi yoksa doğru olan ne? Bu normal, doğru olan da bu. Demek ki sen güzel bir kalbin var, büyük bir kalbin var, kocaman bir kalbin var. Dünyalar sığan bir kalbin var ki 3-4 kişiyle birden sürekli birbirimizi kıskandırıyorduk. Şimdi 3. çocuğuna hamile, hala seviyor mu? Seviyor. Seviyor. Sen şimdi onu kıskandırmak için bir çocuk yapacaksın ve çocuğuna onun ismini koyacaksın. Asıl büyük hamle senden gelmiş olacak. Şu eski sevgilimin yaşadığı şehire gidiyorum. Barışmamız için biraz tavsiye lütfen. Öncelikle Allah kavuştursun kardeşim. Evinin önüne gidiyorsun. Şu alevli şeyler var ya, onlarla onun ismini yazıyorsun. Cama çık diyorsun. Alo cama çık diyorsun. Barışıyor. Memati abinin o beni hiç sevmedi Kazım dediği sahnede gözyaşların sel oldu mu?
Hadi ama oyun bozanlık yok. Herkes yiyecek.
Ben bu soruya cevap veremeyeceğim. Ana avrat sövüp her yerden engelledi ama ben çok seviyorum, ne yapmalıyım? Şimdi o naz yapıyor. Çekingen biri belli ki. Biraz sen peşinden koş istiyor. Sen başka numaralardan arayacaksın. Başka hesaplardan yazacaksın. Aşk abla beni aldattı ama ayrılmadım. Çünkü sevmesi ayrılırdı, aldatmazdı değil mi? Aynen öyle kardeşim. Ya adam bak, adam sevmese zaten ayrılır. Uğraşmaz, yok aldattım, yok başıma bir şey gelecek, uğraşmaz. Seviyorsa arıyorum telefonlarımı açmıyor. Sonra da arabama suikast düzenlendi diye ağlıyor. Doğru mu? Doğrudur. Yani adamın yalan söyleyecek hali yok. Belli ki adam önemli bir şahsiyet. Arabasına suikast düzenlenmiş. Gurur duyman lazım. Tamam aşkım deyip kapatacaksın. Abla evliyim ama hala tanımadığım kızlara istek atıp mesaj atıyorum. Ne yapabilirim? Kuşum sen çapkınlık hastalığına yakalanmışsın. Eşine bir sor. Aşkım böyle bir rahatsızlığım var. Mesaj atabilir miyim de. İzin verirse atabilirsin tabii ki. İzin vermezse de biraz daha frenlemeye çalış. Abla Sinan Engin Kolpaçino ne var ne yok söyledim ama hala görüldü atıyor. Ne yapayım? Alparslan Aslan videolarına geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Son kozumuzu oynayacağız. Alparslan Aslan da işe yaramazsa DM'den bana yazacaksın.
Birebir danışmanlık yapacağız sana. Abla biraz kendi aşk hayatından bahseder misin? Hep bizi dinliyorsun. Benim kimseyle aşk, gönül bağı, flört, ilişki hiçbir durumum söz konusu değildir. Hayatımda da kimse yok. Bu şekilde bir aşk hayatım var işte. Şimdi aşkoloğumuzu yaptık, vedalaştık ama sizden çok kısa bir şey isteyeceğim ben. Yarın sabah uyandınız, gözünüzü açtınız. Hoşlandığınız kişi, flörtünüze, eşinize, sevgilinize şu mesajı atmanızı isteyeceğim sizden. Ömrüm, aşkım, dünyam, kurt bakışlım, aslan yelesi saçlım, günaydın bir tanem, seni seviyorum. Şu mesajı bir atın, bakın neler değişecek. Bakın ilişki nasıl yoluna girecek göreceksiniz. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın. Bana da dönüşleri atarsınız. Hani abla böyle oldu bunu yazdım falan diye. Haber bekliyorum. Çok öptüm. Abla, kızlarla tanışmak için ilk mesajda ne yazmalıyız sence ama kesin cevap alabileceğimiz? Kesin cevap almak istiyorsan ilk mesajın şu olmalı. Selamlar bayan. Sizi görünce Yağız at gibi şahlanıyorum. Sizinle ne zaman tanışabilirim? Bunu yaz. 10 soru dedik ama 10 soruyu geçtik. O da şöyle, uzun zamandır yapamadığımız için bugün biraz fazla yapalım dedim. Herkes kendine iyi baksın. Bir dahaki Aşkolog inşallah haftaya Perşembe. Latte içmeyi asla unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bye.